Hoş geldiniz. Neyse. Neyse. Şimdi bakalım. Yayına başlamış mıyız? Gözükmüyor. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu'na hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ya. Çınar Korkmaz Bekleme. <laughs> Sesim mi gelmiyor lan benim? Sesim geliyor mu oğlum? Şşt. Sesim geliyor mu? Alo. Evet, şimdi saçma sapan bir şey yapacağım.
100 milyon dolar bağış geldi. 100 milyon dolar bağış geldi. 100 milyon dolar bağış geldi.
$100 million in donations.
100 milyon dolar bağış geldi. 100 milyon dolar bağış geldi.
Çınar Korkmaz waiting room.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. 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 Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz bekliyoruz. Evet. Zaten hiç kimse yok ki şu an yayında. Neyse, şimdi YouTube'dan ban yiyeceğiz. Oğlum 2 like var. <laughs> Hiç kimse yok. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
As. <laughs> Neyse. Şimdi saçma saçma şeyler yapmayalım neyse. Bomboş şeyler yapmayalım bu yayınımızda.
Evet, bu yayınımızda Çınar Korkmaz'ı <laughs> bekleyeceğiz ve sonra oyun oynayacağız. Çınar Korkmaz gelene kadar oyun oynamak yok. Çınar Korkmaz'ın gelmesini bekliyoruz. Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Çınar Korkmaz waiting room.
Çınar Korkmaz Bekleme Salonu.
Bağırayım mı? Egzoz sesi çıkartacağım şimdi. <laughs> Tamam, bağırmayacağım. Bağırmıyorum. Evet, siz istediğiniz bağırmayacağım. <laughs> Tamam, bağırmayacağım. Oğlum kimler var bu arada yayında? 3 kişi var diyor ama oğlum sadece bu var. Objektif Galatasaraylı mı neydi? Bu. Evet, Objektif Galatasaraylı olması gerekiyor. Çınar Reis cevap vermiyor aramalara. Çınar Reis cevap vermiyor. Niye Uras cevap vermiyor? Son video mu? Son videoda ne var oğlum? Bakayım. Son video dünyanın en kötü Valorant oyuncusu. Son canlı yayına bakayım. Öylesine yayın güzel miydi? Ne oynamamı istiyorsunuz? Anlamıyorum ki oğlum. Bak bir Valorant'ta ölüm kalım savaşı gireceğim. Çıkmak için yani. Derecesiz girersem maçın ortasında Çınar geldi diyelim. Onu orada çıkamayacağım işte. Ban yerim çünkü çıkarsam, onu bildiğim için.
Benim videom mu? Nasıl senin videon oğlum son video? Oğlum kafamı karıştırmayın. Son video benim videom derken ne anlatmaya çalıştığını tam anlayamadım. Son video nasıl senin videon oğlum? Şu canlı yayın da çok geriden geliyor, onu çözebilsem. Bir adam akıllı canlı yayınlara başlayacağız da. Ölüm kalım nerede? Hı. Bakayım kimler oynuyor. Batu oynuyor.
Karşılaşma bulundu.
Çınar Korkmaz'ı bekliyoruz 2 saatten beri. 2 saat değil gerçi. Oğlum kaç dakika oldu ki? 10 dakika anca oldu. Bakayım. Evet, 10 dakika anca olmuş. Çınar Korkmaz'ı bekleyelim. Çınar Korkmaz. Orada sen ne demeye çalışıyorsun oğlum?
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hayır, öldüm. Öf. Ah, altıma ettim valla. Altıma ettim az önce. Woohoo. Ne oldu lan? Kaşındım biraz değil mi? Burası neresi oğlum?
Telaş yok, rahat.
D. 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 D.
Savaş. Avcum nasıl kaşınıyor? Öldün.
Üçü bir yerde. Rica ederim.
Bela yapacağım. Aa, yapamadım ki.
Ezip geçiyor.
Kim ezip geçiyor oğlum?
Bu da kelek çıktı.
İki yerden de sıkıyorlar. Ben ne yapayım oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Ezip geçiyor.
Kim ezip geçiyor oğlum?
İşi bitti.
Öf.
Kanka.
Efendim.
Kanka Snapchat versene.
Unuttum şimdi. Yayına mı katılacaksın?
Neyse maçım bitsin. Bitti mi?
Bitmedi. Aleyküm selam Hayrullah.
Yayında mısın yine?
Efendim?
Yayında mısın?
Evet.
He.
Bu ara başlıyoruz dedim ya yayınlara.
Tamam.
Bak hemen direkt şeyi açıyorum.
10 öldürme kaldı.
Bak direkt ne yapıyorum biliyor musun? Direkt arama yerine geliyorum. Direkt Fuat Emir YTR yazıyor. Niye? <laughs> Şey aha YouTube'a giriyorum, tamam mı?
Neydi?
Ondan sonra şeye geliyorum. Aramada direkt Fuat Emir YTR çıkıyor. Çünkü seni çok fazla izliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Odin çekmiş. <laughs>
Aha Hayrullah.
Selamlar Fuat Bey demiş.
5 öldürme kaldı.
Aleyküm selam Hayrullah. Valorant indir de oynayak Hayrullah.
Şu emo.ae var ya, bağırma küfür etmiş.
İniliydi silmiş. Kim?
Bir öldürme kaldı.
Şey emo.ae.
Ezip geçiyor.
O kim ya? He o mu?
Bilmiyorum işte. Ha.
He, boş ver boş ver.
Tamam.
Çınar Korkmaz'ı bekliyorum. <laughs> Derecesiz mi? Atak mı istiyorsan? Ne yapalım?
Bilmiyorum. Tam gaz mı girelim?
Tam gaz nasıl oluyor?
Tam gaz 5 tur kanka. Dereceli derecesiz gibi 12 tur değil. 13 tur değil.
Tamam.
5 tur.
İndiririz diyor.
Girelim.
Hayrullah indiririz diyor arkadaşlar. İndir indir ya. Yer aç da bilgisayarında Hayrullah. Girelim o zaman.
Hayrullah oyunda mı?
Yok değil, o silmiş ya Valorant'ı. Ama onun bilgisayara yer lazımdı.
Ha.
Onun yeri yok. Çok fazla o yüzden. TST Meto kim ya?
Bak kanka.
Karşılaşma bulundu.
Fuat.
Efendim?
Bak benim bir tane arkadaş abim var. Şey hani şey var ya, rekabete dayalı. Biliyor musun?
Evet.
Onda yücelik olmuş. Yücelik en iyi rankın bir altı.
Diamond ne oluyor peki?
Diamond
Bil ki ben hem kalkan hem kılıç.
bak tüm rankları sayayım mı?
Say.
İlk başta demir, sonra bronz, sonra platin mi geliyordu? Yok, altın geliyor.
Gold.
Altından sonra platin, platinden sonra elmas, elmastan sonra da yücelik.
Diamond yani.
Ve ondan sonra da Immortal geliyor, yani ölümsüz geliyor.
Oo.
Ondan sonra da Radiant geliyor. Radiant e-sporcu demek.
Benim abim şey
Immortal mı?
yücelik olmuş.
Oho.
Yücelikten düşmüş ama.
Hayrullah kaç GB var bilgisayarında? Kaç GB yer var? Biz de bilelim be. Bakayım kimler var canlı yayında.
Kanka bu maç bitsin Snapchat verirsin.
Tamam kanka. Tamam kanka, sen nasıl istersen. Fuat zaten ben indirsem de indiririm ama çok uzun sürüyor.
Ya yok hemen yani
İndir kanka indir.
sen nasıl istersen değil.
Kaç GB yerin var? Hayrullah.
Burada YouTuber sensin. En çok abonesi olan sensin.
Efendim? Teşekkür ederim.
Burada senin sözün geçerli.
Bana gençliğimi hatırlatıyor. Benim de.
Aa, düşük FPS basıyor ya.
Biri bunu alabilir mi?
Niye böyle basıyor bu?
Aha.
Ya daha çok şeyler falan da
5 GB yerin varsa Hayrullah. Oo. Sen indiremezsin. <laughs> 10 katı daha yer açman gerekiyor bilgisayarında senin Hayrullah. Sen de zaten indiriydi, güncelleme falan gerekiyor. Sen bir 20-30 GB daha yer aç, oynayalım birlikte. Hangi oyunu silsek senden?
Ve Hayrullah.
Yük kalmadı.
Bence zaten Valorant çok iyi bir oyun değil zaten. Biz zevkine
Yük kalmadı.
Beyler niye herkese?
oynuyoruz değil mi Fuat?
Otistik misiniz?
Herhalde B'yi Allah koruyor.
Daha çok çalış.
Oo reis, senin sesin galiba kalın azıcık.
Dolduruyorum.
Yo.
Senin için. Dolduruyorum.
Oo, bu ne iş?
Hayrullah sen bir 15 20 GB yer aç. Mesela süpermarket oyununu sil kanka.
Adam 40.
Tamam, Steam'deki bütün oyunlarını sil.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ama sakın Minecraft'ı silme. Minecraft'ı silersen seni döverim.
55.
Kanka bu Jet'i mutelesene. Jet çok konuşuyor çünkü.
2 dakika arkadaşlar.
Bak kanka. Sana bir tane daha taktik vereyim mi? Fuat. Şşt, Fuat. Ana ya.
Geldim arkadaşlar. Bilgisayara bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum? Batu, bilgisayara bir şey oldu benim bilgisayara.
Yayın da gitti.
Gri ekran var.
Ne oldu oğlum bilgisayarıma?
Bilgisayarı kapandı herhalde.
Ne?
Oo, yoksa direkt yayın kapanırdı.
Yayın kapanmamış şu anda. Benim bilgisayarımda niye gri ekran var?